Sizlere bu videomuzda Zeynep isminin anlamı ve Zeynep ismi ile ilgili detayları, bilgileri vereceğiz. Yeni doğacak bebekler için yapılan hazırlıklardan birisi de isim arayışıdır. Anne ve babalar tarafından bebekler doğmadan önce isimler ve ne anlama geldikleri, kullanma şekilleri araştırılmaktır. Eskiden daha çok tercih edilen ve son zamanlarda da çok fazla duyduğumuz Zeynep ismini bebeğine vermek isteyen çok kişi vardır. Zeynep ismi caiz mi? Zeynep kelimesi Kur'an-ı Kerim'de geçmez. Ancak Peygamber Efendimizin torununun ismi olduğu için konulması uygun isimler arasında yer almaktadır. Zeynep ismi Türkiye'de en çok tercih edilen on dokuzuncu isimdir. Türkiye'de Zeynep ismine sahip olan altı yüz elli dokuz bin yedi yüz otuz dört kişi vardır. İstanbul'da Zeynep isminden yüz yedi bin altı yüz doksan sekiz tane vardır. Zeynep isminin kullanım sıklığı şu şekildedir. Türkiye'de her yüz yirmi dört kişinin birinden ismi Zeynep'tir. Zeynep ismi altı harftir. Zeynep isminin özellikleri. Zeynep isminin karakterinin en çok öne çıkan özelliği plancı olmasıdır. Düzenli ve titiz bir insandır ve hayatının her alanında planlı hareket etmeyi sevmektedir. Zeynep ismine sahip olanlar hedeflerini belirledikten sonra planlarını hazırlar ve ağır adımlarla ilerlemektedir. Belirsizlikten hoşlanmamaktadırlar. İş hayatında olduğu gibi özel hayatında da program yapıp o programa sadık kalmak istemektedirler. Bu huyunun yakın çevresi tarafından bazen sıkıcı olabilme durumu söz konusudur. Sürprizlerden hoşlanmamaktadırlar. İleriyi görmek, ona göre ilerlemek istemektedirler. Zeynep ismindekilerin hayatlarında karışıklığa yer yoktur. Karşı cinsle olan ilişkileri içinde planlı hareket etme durumu geçerlidir. Öncelikle nasıl birisini istediğine karar vermektedirler. İstedikleri gibi birini bulduklarında onu elde etmenin yollarını keşfedip taktikler üretmektedirler. Çoğunlukla da amaçlarına ulaşmaktadırlar. Zeynep ismine sahip olanlar doğuştan lider özelliklerine sahiptir. Bulundukları ortamlarda her zaman fikri sorulanlardandır. Çok hırslıdır ve bu hırsını iş hayatında da kullanmaktadırlar. Lider karakterli olmanızdan kaynaklanan hükmedici tavırlarınızdan kaçınmanız daha iyi olur. Aksi halde sıkıcı olabilirsiniz. Aceleci tavırları bir kenara bırakıp işinize odaklanmalısınız. Karar alırken kimsenin fikrini umursamıyor olmanız çevrenizdekiler tarafından pek sevilmemektedir. Çevrenizdeki insanların fikirlerine önem göstermelisiniz.
Zeynep ismi kısaca değerli taşlar, mücevher anlamına gelmektedir. Zeynep ismi Arapçada Zeynep olarak geçmektedir. Arapça anlamı ise babasının süsüdür.